Arkadaşlar ben Berkay. Bugün sizlerle bir tadım, bir dakikalık tadımlık AGARİO oynayacağız. Bekleyin arkadaşlar. Girdim arkadaşlar. Şimdi ben buradan adım yazayım. Sahte oyuncu. Zaten sahte oyuncu kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dakikalık tadımlık AGARİO. Bir dakika olmasın ya, bir dakika arkadaşlar. Eğlenceye girmem. Bir buçuk dakika arkadaşlar. Render süresini öneme almayacağım. Bir buçuk dakika. Abone olun lütfen arkadaşlar. Ya AGARİO oynarken sohbet edeceğiz işte arkadaşlar. Hmm. Sohbet. Life. Sohbet. Neyse arkadaşlar, sohbet yazdım, pardon arkadaşlar. İşte arkadaşlar kanalımıza abone olun, sayfamız var, unutmayın. İşte o kadar. Arkadaşlar şu sorunun yanıtını isteyeceğim. Bandicam'da nasıl intro yapılır? Onu bana söyleyin. Görüşürüz.